Herkese merhabalar sevgili dostlar. Eski sevgiliyle ilgili hazırladığım içeriklerde klasik bir sözle giriş yapıyorum. Eski sevgili mevzusu herkes için hassas bir konu. Varlığı bir dert, yokluğu yara şeklinde. Bu kadar hassas bir konu olunca herkesin aklı belli dönemlerde belli sorularla karışıyor. Bazen eski sevgili ulaşıyor, kafalarda sorular dönmeye başlıyor. Bazen birden kendi kendine akla geliyor, iç kemirilip duruyor. Eğer ayrılık yeni ise o bambaşka bir konu. Hassaslığın derecesi bile artıyor. Bu eski sevgili konusunda insanlar genelde ikiye ayrılıyor. Bir kısım Exden next olmaz, devam et, başka birine yoğunlaş diyor. Bir kısım sevdiğinin peşinden gitmelisin, bu kadar çabuk pes etme diyor. Exden next olur mu diye bir içerik paylaşmıştım yıllar öncesinde. Bugün biraz daha net şekilde madde madde, iyisiyle kötüsüyle eski sevgiliyle birlikte olmanın faydalarını ve zararlarını anlatacağım sizlere. Gerisine siz karar vereceksiniz. Hadi gelin başlayalım bakalım. Eski sevgiliyle birlikte olmanın faydaları ve zararları nelermiş? Fayda 1. Tanıdıklık hissi. Belki de en önemlisi bu madde dostlar. O alışkanlıklar, o bilindikler, o anılar aslında bir çeşit konfor alanı. Çünkü genelde çiftler belli zaman sonra birbirleriyle konuşmadan, bir şeyler anlatmadan da birbirlerini anlar hale gelir. Neyi sevdiği, neyi sevmediği. Aynı şekilde sizin de ne düşündüğünüz ya da ne düşüneceğiniz. Eski sevgiliyle olabilecek ilişkide aslında bunların hepsi bellidir. O tanıdıklık hissi insana konfor alanı yaratır. Geçen gün üşengeç bir arkadaşımın bakış açısını dinledim. Eski sevgiliye dönmek için daha kendince bir bahane bulamazdı herhalde dedim. Aslında söylediği ve düşündüğü şeyler birçok kişinin dile getirmediği gerçekler. Şöyle dedi bana üşengeç arkadaşım. Ya şimdi biriyle tanışacağım. Kendimi birine sıfırdan anlatacağım. Neyi sevdiğimi, neyi sevmediğimi. Hangi filmleri sevdiğimi, hangi aktörü hiç sevmediğimi anlatacağım. Hangi yemeği hiç ağzıma sürmediğimi anlatacağım. Domatesli yemekleri yiyemediğimi anlatacağım. Sonra sebebini ve yaşadığım o saçma anıyı tekrar hatırlayacağım. Sadece bunları anlatmak da olmayacak. Karşı tarafa da sormam gerekiyor. Onları dinleyeceğim. Hafızamda tutacağım. Arada yorum yapmaya çalışacağım. Hiç uğraşamam. Eski sevgilime dönerim daha iyi. Aa çok mantıklı diyen üşengeç arkadaşlar yorumlarda kendini belli etsinler lütfen. Tabi genelde üşengeçlikten dolayı olmasa da o tanıdıklık hissi eski sevgiliyle barışmanın en cazip yolu olarak gözüküyor. Ortak yaşanmışlıkların, ortak anıların varlığı bir çeşit hazır ilişkinin devamlılığını sağlıyor. Fayda 2. Adaptasyon süreci, zaman kazanımı. İlişkilerin ilk başlarında genelde keyifli flört dönemleri olur. Bazı kişilerle bu süreçler gereğinden fazla uzayabilir. Keyifsiz, tatsız ve yavan hale gelebilir. Yanlış denemeler sonrasında heves kursakta kalabilir. Hatta yanlış kişiler sebebiyle boşa zaman harcanmış olabilir. Eski sevgiliyle tekrar başlamanın en büyük artılarından biri zaman tasarrufudur. Tanıdıklık ve alışkanlıklar ilişkinin başındaki o bilinmez handikapların hızlı aşılmasına sebep olur. Kişiler birbirlerine daha çabuk adapte olurlar. Özellikle iyi bir geçmiş varsa süreç daha hızlı samimiyete döner. Kaldığı yerden devam eder mi? Burası tartışılır. Ama Ciddi bir zaman tasarrufu olacağı nettir. Aynı zamanda olası hayal kırıklıklarının da önüne geçmeye yardımcı olur. Fayda 3. Daha iyi versiyon. Biten ilişkiler tekrar başlıyorsa ve bu başlangıç iki kişinin kararıyla oluyorsa olgunlukla devam eder. İki kişinin kararı değil, bir kişinin ısrarıyla oluyorsa onu da zararlar bölümünde anlatacağım. Olgun bir ilişkinin karşılığı şudur. Hatalardan ders alınmıştır. Kişiler birbirinin yokluğunda değerlerini anlamışlardır. Bu sayede tekrar o yokluğu yaşamamak adına daha olgun hareket ederler. Hataları tekrar yapmamak adına kendilerini geliştirmeye çalışırlar. En önemlisi de birbirini anlayıp saygı duymaya özen gösterirler. Bu da ilişkinin popüler bir terim olan güncellenmiş, daha gelişmiş versiyonuyla devam etmesi demektir. Daha gelişmiş versiyonla devam etmesi demek ilişkinin aynı zamanda daha ciddi boyutlara gelmesine sebep olur. Eğer ki iki kişi de bu gelişime ayak uydurur ve güncellemelere eşit miktarda uyum sağlarsa eski sevgiliyle geri barışma fikri oldukça mantıklı hale gelir. Hatta sonu mutlu biten birçok eski sevgililerin barışma durumu bu faydanın sağlanması sonucunda olur. Bir de zararları var tabi. Onlara geçmek gerekirse. Zarar 1. Tahammülsüzlük, daha derin kavgalar. Eski sevgiliyle tekrar bir araya gelindiğinde en büyük dezavantajlardan biri tahammülsüzlüktür. Tanıdıklık hissi burada başa bela olan bir durumdur. İki taraf da zamanında tahammül seviyesini doldurmuştur. Barışma ardından kısa süre sonra o seviye tekrar dolup taşmaya başlar. Bakın, barışır barışmaz olmaz ama. İlk zamanlar böyle küçük laf sokmalar başlar. Başladın yine telefonu ters çevirmelere Haydar. Hadi hayırlısı. Bu hadi hayırlısı geliyor gelmekte olanın sinyalidir aslında. Telefonun 2 saattir meşgul Esra. Hiç değişmiyor bazı şeyler desene. Neyse. O neyse de şimdilik ağzımızın tadı kaçmasın diye susuyorum ama buradan sorun çıkar haberin olsun demektir. İlerleyen zamanlarda eski mevzuların tekrar açılmasıyla kavgalar daha şiddetli hale gelir. Bu daha da yıpratıcı kavgalara sebep olur. Özellikle ağızdan daha can yakan cümleler çıkar. Belli süre sonra da toksiklenmiş ve tıkanmış bir ilişki olmaya müsaittir. Tabi bu özellikler bazı şeyleri aşamamış kişilerin bir araya gelmesiyle daha yoğun yaşanır. Az önce söylemiştim ya, eğer ki ilişkinin başlamasını iki kişi karşılıklı istiyorsa buradan sorun çıkmaz. Ama eğer ki tek kişinin ısrarıyla başlamışsa o ikna edilen kişinin tahammül seviyesi diğer tarafı çok yıpratır. İkna edilmişlerle değil, inanmışlarla yola çıkılır sözü tekrar gelsin aklımıza. Eğer ki eski sevgili tekrar başlamaya ikna edilmişse o yolun yarıda kalması yüksek ihtimaldir. Zarar 2. Rehavetin geri gelmesi, ikinci monotonlaşma. Diğer bir zarar da monotonluğun tekrar yaşanmasıdır. Sıfırdan başlayan ilişkilere göre daha ceptelik söz konusu olur. Yeniden barışmalar ardından ilk evreler biraz hareketli geçse de eski monotonluğa geçme hızı yüksektir. Belli zaman sonra her şey tekrar etmeye başlar. Sosyallik, iletişim, ilgi birçok noktada yine rehavet yaşanır. Bu da sıkıcılığı ve bunalmışlığı çabuk getirir.
Yeni başlayan ilişkilerde anı biriktirmek adına bu süre çok uzundur. Özellikle bu ikinci rehavetin yaşanmasıyla çiftlerde depresyon belirtileri başlayabilir. Bu ilişkiye bağlanmak istenmez genelde. İş, aile, sağlık gibi konular bahane edilir. Oysa ilişkideki monotonlaşma bunun en büyük sebebidir. Bu sebeple de eski sevgiliyle tekrar barışılmasının en büyük zararlarından biridir. Zarar 3. Güvensizlik. Eski sevgiliyle tekrar bir araya gelmenin en büyük sorunlarından biridir güven duygusu. Güven duygusunun olmaması diyelim hatta buna. İlk olarak şunu söylemek gerekir ki eski sevgiliyle zamandaki ayrılma durumu en büyük güvensizliktir. Yani tekrar aynı şeyi yaşama ihtimali, gitme ihtimali ya da zemin hazırlama ihtimali bir korku gibi ilişki boyunca hayatınızda yer alır. Bu duygu ilişkiye çok ciddi zarar verir. Bunun yanı sıra bir de ilişkiye tekrarlanan sorunların çözümsüz kalması eklenir. Bu çözüme gitmeyen hal ve hareketler yine güven duygusunu zedeler. Yani eskiden de ilgide sıkıntı varsa bunun tekrarlanma ihtimali kişiyi hep zora sokar. Bir de eskiden gelen kıskançlık duygusu daha fazla sorun yaratmaya başlar. Eskiden bir şüpheli durum varsa bu aniden gün yüzüne çıkar. Tabii sen seversin tanımadığın kızları eklemeyi. Tabii başladı yine telefonlara cevap vermemeler. Bunun gibi iletişimler gitgide kavgaya dönüşür. Başka önemli bir noktadan devam edelim. Güven duygusuna bir ek de ayrı geçen zamanda olabilecek şüpheler eklenir. Örneğin 3 aydır ayrıysa çift bu sürede neler yapıldığı hep merak duygusu olur. Bu dönemde başka birinin varlığı hep kafaları karıştırır ve bu da yine güvensizlik hissiyatını tetikler. Anlayacağınız dostlar, eski sevgiliyle tekrar başlamanın önündeki en büyük zararlı etki güvensizlik duygusudur. Sevgili dostlar, eski sevgiliyle tekrar başlamanın avantajları da vardır, dezavantajları da. Ama burada önemli olan karşılıklı yaşanılan aşk ve geçirilen kaliteli zamanlardır. Kaliteli zamanlara sahipse ilişki ve çok yıpratıcı bitmemişse hiçbir sorun yoktur. Az önce söylediğim gibi eğer ki bu ilişki bir tarafın ısrarıyla olacaksa kesinlikle uzak durulması gereken bir süreçtir. En önemli mesajı da sona sakladım. Eğer ayrılık sonrasında aradan çok uzun zaman geçtiyse saydığımız tüm faydaların ortadan kalkacağını da unutmamak gerekir. Tekrar görüşene kadar kendinize göz kulak olun. Hoşçakalın.